Burada Retools'u Makita ile kıyaslıyoruz. Kendisi piyasada en iyilerden. D D P dört yüz seksen beş modeli. Bunu Yusuf abiye veriyorum. İkimiz de kırk santim vida atacağız. Abi önce böyle ufaktan saplayalım. Sonra ben başla deyince başlayacağız. Tamam. Az daha sapla abi. Eşit olsun.
Eşit olsun.
Evet. Şöyle şuradan aküye basıyorum full. Şuradan Makita'ya geliyorum. Bastım full. İkimizin de vitesleri en hızlı da. Başlıyorum. Bir dakika. bir, iki, üç. İkinci şanzıman alıyoruz. Aynı anda durdu hatta. Hatta neredeyse Retools önde bitirdi arkadaşlar. Tam Retools'un altı makinalı seti. beş batarya, bir adet ikili, bir adet tekli şarj cihazı, kargo, K D V dahil on bin yedi yüz elli T L. Şimdi altı makinalı bu sette neyimiz var? sekiz yüz Newton metre somun sıkma. Normalde diğer setlerimizde hep dört yüz elli Newton. Bir de buraya Makita koyduk arkadaşlar sizler için. Çünkü Retools'un bu sekiz yüz Newton metre somun sökmesini bir de Makita ile kıyaslamak istiyoruz. Şöyle aküsüne bastım yine full. Bir de Makita'nın otuz, on sekiz volt beş amper arkasına bastım şöyle arkadaşlar. Bir dış eksik, bir dış eksik. Ama şarjı yine full. İkisinin de uç tarafında on üç lokma mevcut. Bunları da yine bu kütüğe saplayarak kıyaslama videosu çekeceğiz. Şimdi bunu hafiften sapladım. Şunu da saplıyorum. Evet. Bir dakika şöyle biraz eşitleyelim. Eşit. Yusuf abi sen bunu, ben de bunu vidalayacağım.
Evet. Şöyle biraz.
Bir dakika şunu şuradan çıkaralım.
Evet, onu biraz
Tamam. Bakıyorum.
Tamam.
bir, iki, üç. Bak. Retools bunda da önde bitirdi arkadaşlar. Makita da gerçekten iyi bir marka ama Retools'ta kötü diyemeyiz. Kargo, dal budama makası, dal budama testeresi, dört kademeli spiral, kırıcı delici, vidalama, sekiz yüz Newton metre somun sıkma, onlarca uç takımı sadece on bin yedi yüz elli T L. Sınırlı stok alan müşterilerimize şimdiden hayırlı olsun. Görüşmek üzere.